Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak insanı kainata cami bir nusha ve 18.000 alemi havi şu büyük alemin kitabına bir fihrist olarak yaratmıştır. Ve Esma-i Hüsna'dan her birisinin tecelligahı olan her bir alemden bir örnek, bir numune insanın cevherinde vediye bırakmıştır.
Demek ki her bir alemden bir numune insanın yapısında var. Bunu çok risalelerde açıklıyor. 30. lemada kayyumiyet bahsinde, 32. sözde, 30. sözün ene bahsinde birçok yerlerde insanın kainatın bir hulasası, bir özü olduğunu ve her bir aleme açılacak bir pencerenin, bir kapının insanın fıtratında, yapısında, cihazlarında var olduğunu pek çok risalelerde Üstad açıklıyor. Evet.
Eğer insan maddi ve manevi her bir uzvunu Allah'ın emrettiği yere sarf etmekle hamdin şubelerinden olan şükrü örfi ifa ve şeriate imtisal ederse, insanın cevherinde vediye bırakılan o örneklerin her birisi kendi aleminde bir pencere olur.
Demek maddi ve manevi her bir uzvunu, maddi uzuvlar belli. El, göz, kulak, ayak. Manevi uzuvlar nedir? Kalp, ruh, letaif, hissiyat. Bunları şükrü örfi olarak kullanırsa, şeriata uyarsa, İslam'ın ahkamına uyum sağlarsa, o zaman kendi vücudunda bulunan o cihazlar inbisat etmeye, açılmaya başlar. Kainattaki alemlere pencereler açılır. Şükrün çeşitleri var. Bir, istidat olarak şükür var. Kabiliyet olarak. Bir, kavlen elhamdülillah diyerek sözle şükür var. Bir de fiille şükür var. Ef'al ile.